Ahşapta kuru süpürme çalışması göstereceğim arkadaşlar. Önce ahşabı beyaz renge boyadık. Burada bir stencil'la rölyef çalışma, kabartı çalışmamız var. Şimdi kuru süpürme yapacağız. Burnt Umber eskitme kremimizi biraz sulandırdıktan sonra sert kıllı fırçayla bu şekilde çekişlerle, çok bastırmıyorum. Hafif. Ama çekerken de uzun çekişler yapıyorum. Kısa kısa bırakmıyorum fırçayı ve bilekten. İstediğimiz renge gelene kadar da süpürme işlemine devam ediyoruz. Şurada süpürmüş olduğum alan var. Bizim istediğimiz çünkü kuru süpürme miktarı bu. Tamam. Kenar kısımlarını da yine fırçamızı kuru bir şekilde süpürme yapmaya devam ediyoruz tepsinin. Tepsinin iç kısmını şu kenarlardaki gördüğünüz kötü görüntüyü yok etmemiz için, bütünleşmesi için resimle fırçamızı eskitme kremini sürdük. Bu şekilde tepsiyi tutup eskitme kremini kağıtla tepsi arasını, evet, bu şekilde sürüyoruz.
Çok değişik bir efekt veriyor odaya bak. Bana bir tepsi boyattı, onu getirsem hiç tepsiye benzetmezsin yani.
Böyle kapat. İç kısımları da kenarlarını da bu şekilde yine eskitme yapıyoruz. Tamam, kapatabiliriz. Son hali böyle arkadaşlar.
Hocamda var mı bilmiyorum. Hocam
Nasıl olmuş?
şeyde.